Merhabalar, EDC15 haritalandırma serisinin 5. videosuyla devam edeceğim. Fakat öncesinde uyarımı yapayım. Eğer daha önceki videoları seyretmediyseniz yukarıdaki linkten oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Videoları sırasıyla izlemenizi tavsiye ederim. Programı açıyorum. En son duman haritalarını bulmuştuk. İlerliyorum. Buradaki haritaları şimdi anlatmayacağım. Bir sonraki videoda anlatacağım. O yüzden devam ediyorum. Karşıma bu şekilde bir harita çıktı. Bütün EDC15, EDC16 ve EDC17'lerde hemen hemen görüntümüz bu şekildedir. Çift tıklayarak haritamızı açayım. X ekseni ile Y ekseni zaten otomatik olarak geldi. Z eksenine çift tıkladım. Bu haritamız bizim turbo haritamız. Z ekseni bize turbo basıncını verir. Birimi milibardır. Faktörü 1'dir. Virgülden sonra 0. X ekseni biliyorsunuz ignition quantity 0.01 faktör. Virgülden sonra da 2 değer. Y eksenimiz de motor devri. Bu haritamız turbo basıncını yöneten harita. Örnek vererek gidelim yine. 2000 motor 2000 devirde olsun. Motordaki yakıt harcamı da 45 miligram olsun. Turbo basıncı 2155 milibar olması gerektiğini söylüyor bu harita. Yani motor 2000 devirdeyken eğer motor 45 miligram yakıt yakıyorsa 2155 turbo basıncı olması gerektiğini söylüyor. Kapatıyorum. Biraz ilerliyorum. Karşıma yine çok belirgin bir harita çıkıyor. Çoğu yine versiyonların hepsinde aynı şekildedir. İlk önce düz çizgi, ondan sonra giderek azalan. Çift tıkladım. Bu bizim Wastegate haritamız veya bazı Damos dosyalarda N75 diye de geçer. Z ekseni bize duty cycle, birimi yüzdedir. Faktörü 0.01, virgülden sonra da bir değer yeterli. X eksenini otomatik aldığı zaten ignition quantity. Y eksenimizde motor devrimiz.
Bu haritamız Wastegate'i yöneten harita. Yani turbo basıncının oluşması için Wastegate'in yüzde olarak ne kadar açık olması gerektiğini anlatan harita. 45 miligram yakıt yaktığımızı düşünelim. Motor devri de 2000 devirde olsun. %45 açıklık olması gerekiyor Wastegate'te ki gereken hava miktarını ayarlayabilsin. Gereken turbo basınç miktarını ayarlayabilsin. Bunu da kapatayım. Biraz daha ilerleyeyim. Bu haritamız genelde, hatta yani %90 diyebilirim, turbo haritalarının hemen dibinde olur. Fakat bu versiyonda araya Wastegate haritası girmiş. Fark etmez ama bu bizim çok belirgin haritalarımızdan biri yine. Çift tıklıyorum. Bu bizim turbo limitleme haritamız. Z ekseni boost basıncı, yani turbo basıncımız milibar. Faktörü 1 bildiğiniz gibi. Y eksenimiz atmosfer basıncını gösterir. X eksenimiz de motor devrini gösterir. Yani burada atmosfer basıncına göre turboyu koruyan harita. Örnek olarak 800 milibar olduğunu düşünelim atmosfer basıncının. Devir de 3000 devirde olduğunu düşünelim. 2175'ten daha fazla turbo basıncı veremeyeceğini gösteriyor bu haritamız. Yani bu harita limitliyor turbo basıncını. Kapatayım. 3 haritayı yan yana görelim. Hatta küçültelim ve 3 haritayı açalım. İlk önce turbo haritasıyla Wastegate haritasını anlatayım. 2000 devirdeyiz. 45 miligram yakıt yakıyor. 2155 milibar turbo basıncı istiyor motor beyni yazılımı. 2000 devirde 45 miligram. Wastegate %45 açık olursa bu basıncı yakalayacak. Bu haritamız bizim Stage 1 haritalarında Stage 1 dosyası hazırlarken kullanacağımız bir harita değil. Bu harita turbo değişimlerinde kullanılacak harita. Stage 1 için gerekmeyecek. Fakat turbonun nasıl çalıştığını anlamanız için o yüzden anlattım. O yüzden bunu kapatabiliriz. Bu tamamen turbo değiştiği zaman kullanılacak harita. O yüzden kapatıyorum. Turbo limitleme haritamızı açtım.
2000 devirde 45 mg yakıtta turbonun istediği değer 2155. Atmosfer basıncının 980 olduğunu düşünelim. 2000 devirde bizi neyle limitlediğine bakalım. 2350 milibar turbo basıncın ile limitliyor. Fakat bizim istediğimiz zaten 2155 olduğu için sorun yaratmıyor. Yani herhangi bir limitleme olmuyor. Peki atmosfer basıncı düşük olursa ne yapıyor? Atmosfer basıncını 700 milibar düşünelim. Yine 2000 devirde 2000 yaklaşık 2050 ile limitleyecek. Biz 2155 istemiştik. 2050 ile limitlediği için 2050'den yukarı çıkmayacak tabii ki. Bu da turbonun fazla basınç üretmesini engelliyor. Çünkü düşük atmosfer basıncında daha az hava alacağı için daha az basınç üretecek. Bu nedenle turboyu korumaya yarıyor. Turbo haritalarımızın görevleri bu şekilde. Bu videoyu çok uzatmadan burada keselim. Bir sonraki videoda devam edelim. Görüşmek üzere.